Bir çok yararlı, öğren tam olarak öğrenciler için aşırı yararlı bir uygulamayla tanıştıracağız sizi. Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Play Store'a arı yayıncılık yazıyoruz. Daha sonra buradan arı yayıncılık kütüphane tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bir tane şifrenin yüklensin bir saniye. Evet arkadaşlar, yüklendi. <clears throat> Şimdi hemen açıyoruz. Şimdi arkadaşlar çok güzel, burada lise, ortaokul, tüm ders sınıfları bulabilirsiniz. Fakat sanırsam üniversite yok. Şurada, şuradaki şifreye gidiyoruz. Hemen girelim. <clears throat> Birazdan isterseniz buradan da görebilirsiniz. Bir dakika. Göremememiz kötü. Onun dışında güzel. Ekran da dönmüyor. T yedi Z. Arkadaşlar şifre bu. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Biraz bekleyeceğim. Şuradan bir saniye, doğru mu? M T Y Z. Evet arkadaşlar, doğru. Şimdi biraz bekleyelim ki herkes görebilsin. Evet, devam edelim. Ekran görüntüsünü alacaksınız, alın diye bekliyorum. Evet, giriş dediğimiz zaman arkadaşlar bizim karşımıza böyle bir e, yüklenme şeyi çıkıyor. Bu yüz olduğu zaman test kitaplarımıza ulaşabiliyoruz. Bu arkadaşlar yüklenmesini bekliyorum. Bunun telefon kapalıyken de yükleniyor. Yani hiçbir sıkıntı yok. Ee, bekleyelim. Bu arada arkadaşlar bunu sadece arı yayıncılıkta değil, farklı yerlerde de kullanabiliyorsunuz. Mesela e, sınav mobil kütüphane yazarsanız arkadaşlar böyle bir uygulama sizi karşılayacaktır. Yine Fernus'ta şifremiz aynıdır. Rahat bir şekilde e, sınavın tüm kitaplarına buradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit, çok hmm, kolay, çok güzel bir yöntemmiş bu da. Bunu hemen yüklüyorum. Bir de şu an bir şeye bakacağım. Sanırsam Fernus, e, Fernus markasının tüm şeyleri aynı. Ve bu yüzden de Fernus şeyine biraz daha bakacağım. Şuradan bulalım. Gelin hemen. Tamam. Fernus'ta bilgi sarmal üç beş dört karekök. Um, bir bakalım.
Mesela arkadaşlar çantanın da varmış yine aynı şekilde. Bizim öğretmenimiz çanta yayınlarını çok önerdiği için ben şu an çantayı da yüklüyorum. Bunlar YouTube'dan yüklü, e, Google'da yok fakat yine de iyi bir şey çünkü bilgisayarlarınıza da yükleyebiliyorsunuz. Fakat sadece Windows'lara yükleniyormuş. Öyle bir sakıncası var. Mesela burada e, açış da var sanırsam, model, video çözüm. Mesela veya puan. Puan da sevenler oluyor. Puanla da yükleyelim. Zeka küpü, kütüphane diyor. P E S, video çözüm. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şifresi hepsinin aynı. Ben hepsini, hepsini yükledim. Şu an bu arada yayıncılık yükleniyor. E, altmış üç olmuş. Devam edelim. Bu arada e, şey yüklenmiştir diye düşünüyorum. Bir bakalım. Tık. Dakika, dakika. Ay. Son anda çıktım. <laughs> Çıkmasaydım neyse. Şuradan bir sınav yazalım. Şuraya bakalım, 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 bakalım. Ay. Arkadaşlar şey sınav mobil kütüphane de yüklenmiş. Şimdi arkadaşlar hepsini birden yapacağım. Bir jest olsun size. S M T Y T yedi Z'di sanırsam. Şu an girelim. S M T yedi Z. Evet arkadaşlar doğru mu girdim diye bir kontrol edelim. S M T Y Z. Tamam. T yedi bu arada ben niye desem de giriş nasıl? Hmm. Arkadaşlar hepsinin aynı değilmiş. Maalesef kandırılmışız. Fakat hemen bulalım onu da. Durduralım. Arkadaşlar bu arada bu açılmış. Ben görmemiştim. İsterseniz tekrar yüklemek isterdim fakat dayanamayacağım. Bu şifreden girebilirsiniz fakat diğerlerinin şifresi farklıymış maalesef. Ama burada mesela bu ilkokul büyük bir ihtimalle, çünkü sadece dördüncü sınıfa kadar var. Ama olsun, burada lise grubu mesela atıyorum. Buradan diğer sınıfları bulabiliyorsunuz. Örneğin Türkçe veya buradan ya eğer beşinci sınıf olsaydı ki bulamadım. Şuradan kitaplar kısmına bakabiliyorsunuz. Burada. Burada kitapların hepsinden beşinci sınıflar için de var. Ben beşe gittiğim için beşe bakıyorum. Mesela matematiğe bakalım.
Böyle soru bankası deneme sınavı varmış böyle. Bunların indirip mesela şuradan bir tanesini beğenelim. Şu üçü bir aradayı çok merak ediyordum. Şunlardan bir tanesini indirelim mesela beşinci sınıfına. Seçim yapmak gibi bir şansınız yok arkadaşlar. Çünkü sınıfınızı seçmeniz gerekiyor. Buradan seçim yapacaksınız ve daha sonra da yapacaksınız. Şuradan kitaplar niye açılmadı bir türlü. Arkadaşlar neyse şuna bakalım. Şu an internet çekmiyor desem. Yok internet. Şuradan konum açıkmış. Ee, rahatsız etmeyin. Tamam. Görüntüsü açık. Haberlerde gıcık oluyoruz. Neyse. Şuradan bir tanesini dediğim gibi indirelim. Şaka gibi ya. Hiçbiri açılmıyor. Sadece bu açılıyor. Sanki zorlaymış gibi. O zaman arkadaşlar şuradan sekiz, yedi, beş tamam. Ay pardon. Buradan indiriyoruz. Kitap bilgileri, kitap etkinliği, kitap indiriyoruz. Şu an büyük bir ihtimalle geliyor mu? Kitap indirilmiş arkadaşlar. Buradan şuradan kitap kısmına tıklayıp açabilirsiniz. Bu kadar basit, kolay ve rahat. Eğer evinizde test kitabı yoksa yapabilirsiniz. Burada kalemimiz var. Şu an kalemi bir sileyim. Böyle taktikler diye bir şey varmış burada. Ay şu an çizdim. Şurayı silelim. Bunu ay silmiyor. Sildikçe daha mı? Ha, buraya bastığım zaman arkadaşlar siliyormuş. Diğer araç şu kısmında bir dakika görmemiş olabilirsiniz. Şöyle şurada cetvelle kalem var. O kısma tıkladığımız zaman işlemsel hareket, renk, çizgi, silgi var mesela. İşlemsel hareket, işlemsel. Burada mesela işlemsel diyor, kalem diyeceğiz. Fakat buradan böyle yazabiliyormuşuz, işaretleyemiyoruz. Burada işaretleyebiliyoruz da daha doğrusu yazamıyoruz. Benim için yazmak önemliydi. Diğer araçlar ha, burada varmış. Hesap, ara, şekiller, işaretleyici, sayfa içindekiler. Yok, dakika, yazıcı yazacağım ama onda da o değildi. Bakalım. Belki vardır. Sanırsam yok ama. O yüzden e, Bunu arkadaşlar direkt e, şunu seçebilirsiniz. Hapis çıktım. Hmm. Burada diğer kitaplarını indirmeye çalışacağım. Ha, tamam, sıra sıraymış. Bunların hepsini indireceğim ben. Burada hepsini şurada dokunayım. Kitap etkinlikleri. Ben dedim kitap etkinliklerini indiremedim. O yüzden üzgünüm. Bu o kısma basmadı daha demin. Ama bunu basmasını istiyorum. Hadi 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 hadi. Bas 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 bas. Arkadaşlar basmıyor şu an. Gıcık oldum aşırı çok. Ve şu an üzüldüm. Çünkü etkinlikler yoktu sanırsam. Ama buna da bakacağım. Belki vardır. Hiçbir ihtimal vermesem diyorum. Bu diğer sınıflarda var ve bu da liseyi de bulabilirsiniz. Bakacağım etkinlikler olabiliyor muymuş diye. Şu an açılmasını bekliyordum ama açılmadı. <laughs> Açılıyor. Silmek için de çarpı işaretine basabilirsiniz. Şuradan açalım mesela etkinlikleri var mıymış? Bunların hepsi sınav, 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 sınav. Etkinlikleri yüklememiş. Burada da mesela e, kareleyebileceğiniz bir sayfa açabiliyormuşsunuz. Burada mesela böyle gözünüzle kaydedebiliyormuşsunuz. Ama arkadaşlar şunu üzüldüm. Bu hareket yapıyormuşuz. Büyütüyormuşuz, küçültüyormuşuz. Geri al kısmından geri alabiliyoruz. Güzel. Fakat ben diğerini indirememem kötü. Bunun için üzüldüm. Fakat olsun arkadaşlar. Bu şekilde videomun sonuna geldim. Umarım sesim gelmiştir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.